Bütün kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyor, eşitlik, özgürlük ve mutluluk dolu bir yaşam sürmelerini diliyorum.
Sorumlulukların kadına yüklenmemesi, saygı, sevgi, hoşgörü ve eşitlik olması dileğiyle tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Hayatı bizlerle paylaştığınız ve bizlerle ürettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Hayatı güzelleştiren tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Yetenekli, canlı, iddialı, duygusal, güzel ve zeki. Bu özellikleriniz insanlara ilham veriyor. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Kadınların özgür olabileceği bir yıl olması dileğiyle. Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Kadınlar insandır, bizler insanoğlu. Kadınlar Günü kutlu olsun.
Emek veren, özlem duyan, hakkını savunan bütün kadınlar. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.